Efendim BRICS ülkelerinde özellikle son dönemde Doğu'nun yükselen gücü, Asya ve Avrasya'nın yükselen gücü bu anlamda çok ön plana çıkıyor. Bak bunun da özellikle altını çizeyim. Şimdi artık Asya ve Avrasya'dan güneş tamamen iyice doğmaya başladı. İyice doğmaya başladı. Zaten güneş efendim doğudan doğuyor ama şimdi daha parlak bir şekilde doğmaya başladı. Niye? Ya yıllardır Batı ve Atlantik bloğu dediğimiz blok ülkelerin kanını emdi. Afrika örneği ortada, birazdan geleceğiz. Veya diğer yerler. Türkiye'de bütün darbelerde istisnasız 60'tan başlayarak her darbede kimin parmağı var? Yine Atlantik Batı'nın, Amerika'nın parmağı var. Efendim İsrail'in parmağı var. 28 Şubat'ta gördük. Yani en son postmodern darbe. Onun en sonuncusu da 15 Temmuz'da yaşananlar. Yine İncirlik üstünde planlar yapıldı. Yine Amerika. Şimdi şunu demek istiyorum yani. Niye bu kadar çok şey yapıyorum? Hani bize de diyorlar ki ya sen de işte Amerika'yı çok şey... Ne yapayım Amerika? Bütün Amerika'yı çıkar. Vallahi dünya çok büyük huzura erişir ya. Çok net bir şekilde. Ya Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya dünya 5'ten büyüktür. Dünya Amerika'dan da büyüktür. Bunu da ben söyleyeyim burada yani. Dünya Amerika'dan da büyüktür. Evet, dünya 5'ten büyüktür. Dünya Amerika'dan da büyüktür. Amerika'nın bu hegemonyasına, doların işte o rezerv para dediğimiz doların hegemonyasına son vermek için BRICS ülkeleri çok kritik toplantılar yapıyor. Özellikle Cape Town'da yapılan toplantıda ortak para birimi gündeme geldi ve ortak para birimiyle birlikte Yeni Kalkınma Bankası BRICS'in en önemli ekonomik güçlerinden biri ve diğer hususlar çok çok önemliydi. Bak Hindistanlı iş adamları, BRICS'e katılan Hindistanlı iş adamları açık açık söylediler. Ortak para birimini destekliyoruz ve bu ülkelerin, yani işte Hindistan, Çin, Güney Afrika, Rusya vesaire, işte bu ülkelerin ortak para birimleri üzerinden ticaret yapması çok çok önemli. Tabii ortak para birimi biraz daha süreç isteyen bir şey. Doların hegemonyasının sarsılması için şart bir olay. Hatta o Hindistanlı iş adamları ben de takip ettim. Dediler ki Batı'da, Avrupa Birliği'nde avro benzeri bir ortak para birimi kurulursa Doğu'nun bu anlamda ticaret anlamında yükselişi ve doların hegemonyasının sona ermesi içten bile değil. Kesinlikle bu kaçınılmaz dediler.
Benim anladığım kadarıyla siz bu sürecin kademeli olarak ilerleyeceğini düşünüyorsunuz.
Evet. Tabii yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yani zayıflayan Amerika Birleşik Devletleri gücü şu anda aşikar ortada duruyor.
Şu anda da ilerliyor zaten. Evet. Evet. Hem para birimi hususundan hem de siyasi olaylardan. Bak şimdi mesela sadece ortak para birimi konuşulmadı. Bu toplantıda alınan bir karar da çok çok önemli. 2024'te bunun etkisini göreceğiz. Çünkü açıklama oydu. Yeni ülkeler dahil oluyor. Bak hali hazırda 22 tane ülke şu anda BRICS'e girmek için kapıda. Bunlardan bir kısmını BRICS 2024 yılında alacağını açık açık duyurdu. O 5 ülke. Kim bunlar? Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, İran gibi ülkeler, Arjantin aynı şekilde bu birliğe alınması artık onaylandı. 2024'te bunlar Rusya'da yapılacak. Diğer toplantı Rusya'da yapılacak bu arada. 2024'te Rusya'da yapılacak BRICS zirvesinde bu ülkelerin katılımının onaylanması bekleniyor. Benim üzüldüğüm nokta ne? Şimdi Avrasya ve Asya yeni dünya düzeninde at başı gibi çıkarken, özellikle Asya ve Avrasya'nın gücü günden güne artarken, bu anlamda Çin, Hindistan gibi ülkeler dünya sıralamasında, ekonomisinde Amerika'yı, bırak Amerika'yı, yani diğer ülkeleri de işte Çin Amerika'yı, Hindistan efendim diğer ülkelerde işte Fransa'sını, şusunu, busunu, Almanya'sını sollayacak derecede dünya ekonomik düzeyinde çok iyi yerlere gelecekken biz hala, bak burada da bunu bir eleştiri kabul etsinler, çökmüş bir Avrupa Birliği'nin onun haricinde kağıttan kaplan bir NATO'nun efendim sırtımızda kamburunu hala taşımaya devam ediyoruz. Bak buradan acilen bizi yönetenlerin muhakkak böyle bir planı vardır ama BRICS konusu, Şangay İşbirliği Teşkilatı gibi teşkilatlara giriş konusu gündeme gelsin ve Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923, hani 100. yıl diyoruz ya, 29 Ekim 2023, bu Cumhuriyet'in 100. yılına geldiğimiz şu zamanlarda Allah aşkına artık NATO'dan ciddi ciddi çıkışın konuşulmasının da gerektiğini artık ben düşünüyorum. Çünkü bu olmazsa diğer tarafta atacağınız adımlar olmuyor. Bugün diyoruz ki Türkiye'nin BRICS'te, işte Türkiye'nin hedefi ne? BRICS hedefi. Yok ki, yok. Yok, Türkiye'nin BRICS hedefi yok. Katılma başvurusu yok ya. Bak Sayın Alexander Dugin, Rus analist uzman, zaman zaman görüşlerini takip ediyorum. Telegram hesabında çok önemli bir görüş beyan etti bununla alakalı. Ya dedi, İslami kutup olarak dedi, biz dedi BRICS'te ilk görmek istediğimiz ülke Türkiye. Rusya bunu destekliyor. Çin bunu destekliyor. Hindistan bunu destekliyor. Efendim Güney Afrika destekliyor. Ve diğer işte ülke destekliyor aynı şekilde BRICS'te. Şimdi BRICS'te Brezilya destekliyor. Şimdi bu ülkelerin desteklemesinden mütedellim baktığın zaman Türkiye'nin bu anlamda at başı olarak BRICS'e girmesi gerekirken yeni dünya düzeninde hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bu şekilde gerekirse level deyim yerine level atlaması gerekirken Türkiye'nin bir tane başvurusu dahi yok.
Acaba bu kamuoyunda mı?
Etiyopya'nın var, bak bir dakika. Kamuoyu değil ya, devleti yönetenler yapmıyor.
Yoksa yani öyle bir plan.
Bak şimdi. Etiyopya, bak Etiyopya'nın giriş şeyi var. Etiyopya girmek için başvurusu var. Türkiye'nin başvurusu yok. Bak sebep şu. Biz NATO'dan çıkmadan, bu kamburu atmadan, bugünün dediği de böyle bu şekilde ve Avrupa Birliği bitmiş, tükenmiş, demin kendin söyledin değil mi? Hasta adam benzetmesi yapıyorlardı ya bize birinci diye, işte Osmanlı'nın son dönemi hasta adam öyle diyorlardı ya ülkede. Şimdi ben de diyorum ki onların benzetme hasta Avrupa. Hasta adam şu an Avrupa. Şimdi Avrupa'da Yıkılmaya yüz tutmuş rahmetli Necmettin Erbakan, Allah rahmet eylesin. Ne güzel diyordu ya.
Amin.
Hristiyan Birliği, Haçlı Birliği'ne ne alacaksın Avrupa koridorlarında? Sen arkanı dönüyorsun. Diyor ki Avrupa ülkeleri, ya bunlar Müslüman ya, nereye girecek, Avrupa'ya girme hayalleri var diye. Necmettin Erbakan'ın müthiş o liderler şeyinde efendim böyle toplantılar oluyordu ya. Türkiye'de liderler bir masa etrafında toplanıp televizyon ekranında konuşuyordu. Mesela Sayın Erdal İnönü'ye söylediği müthiş cevap var işte. Erbakan'ın, izlesinler. Mesela geçen yine ben tesadüf oldu izledim. Yani dediği gibi bak bunlar hayal. Türkiye bir hayalin peşinden değil bir gerçekliğin peşinden gitmesi lazım.
Türkiye'nin yüce petrol endüstrisinin bir parçası olmak ve hiç çaba harcamadan pasif modda.
Gerçekliğin peşinden gitmesi lazım. O yüzden ben inanıyorum ki yeni dönemde oluşacak konsorsiyum ve yeni dönemde Türk derin devletinin devlet aklının da devreye girmesiyle Türkiye Asya'daki, Avrasya'daki tarihi mevzilenmesini daha da arttıracak. Bunun birkaç emaresini yakaladık. Nerede yakaladık? 2018'de yakaladık. 2018'de Sayın eski Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'da bizim dışişleri temsilcilerinin olduğu bir toplantıda demişti ki Türkiye'nin gelecek vizyonu yeniden Asya'dır dedi. Bak bunu bizzat kendi ağzıyla söyledi. Her yerde de var. Şimdi bunu söyledi. 2018'den sonra 2019-2020 bir ara bir pandemi girdi. Orada bir kopukluk oldu. Dünyada bir kopukluk oldu. O kopukluktan sonra Türkiye nedense çok enteresan Asya ile Avrasya ile olan ilişkilerini Çin'le Rusya ile bir anda ilginç bir şekilde ne olduysa bir 6 Şubat depremi oldu. Bu depremden sonra Türk dış politikası 90 derece dönüş yaşadı. Yunanistan'la kardeş Yunanistan oldu. Hain Yunanistan bize, yani şu anlamda hain Yunanistan, benim topraklarıma göz dikmiş ülkeye ben ne diyeceğim? Kardeş Yunanistan mı diyeceğim? Efendim bugün 12 mil isteyen Yunanistan, bütün adaları kendi adası gibi gören Yunanistan, yetmez Gökçeada'yı da alalım diyen Yunanistan'a ben kardeş Yunanistan mı diyeceğim? Ama ne olduysa bir değişiklik oldu. Ben bunu anlıyorum. Anlıyorum da bazı şeyleri söyleyemiyoruz. İşte sevgili buradan selam olsun. İsmail Ernur Yılmaz hocamla da yaptığımız programlarda biz çok şey söylemeye çalışıyoruz da her şeyi söyleyemiyoruz. Hocam diyor ya her şey. Biz her şeyi söyleyemiyoruz. Söylesek 6 Şubat'tan sonra niye böyle olduğunu bazı şeyler daha fazla ortaya çıkar. Şimdi bugün belki birazdan geleceğiz. Akkuyu Nükleer Santrali'ni yine bir depremle tehdit ediyorlar. Ve basında açık açık çıkıyor. Yunan basınında bunu ana manşet olarak veriyor. Birazdan beraber de yorumlayacağız. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti yeni dönemde muhakkak Asya ve Avrasya'da daha etkili olmalı. Bunun başka bir yolu yok. Bize darbe girişimlerinde bulunan ne NATO'nun yanında yer almalıyız ne de bize haksız bir şekilde efendim sürekli kota uygulayan Avrupa Birliği'nin yanında yer almalıyız. Bugün şeker pancarı ekemezsin. Niye? Şu kadar ekersin. Avrupa Birliği kotası var. Buğday ekeceksin. Buğdayın dönümü işte şu kadar. Sen bu kadar ekebilirsin. Niye? Avrupa Birliği kota. Batsın yerin dibine bassın Avrupa Birliği ya.
Zamanında bizi Avrupa Birliği Gümrük Anlaşması'na sokanlar, bu şekilde bizi mahvedenler, Osmanlı'yı da o Duyun Umumiye ile böyle hani şey yapmaya çalıştılar ya ekonomik olarak da. O Gümrük Birliği Anlaşması çok büyük Türkiye'ye bir kazıktır. Dönemin hükümeti yapmıştı neyse yani çok da şey yapmaya gerek yok. O hatalara gelmemek için Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanı çok kararlı demişti hatırlarsan. Bizim Türkiye'nin demişti nihai hedefi Şangay İşbirliği'ne katılmak. Hatırlarsın bunu.
Evet.
İşte biz bu nihai hedefleri gerçekleştirmek için BRICS gibi, Şangay gibi bu teşkilatlarda yer almak için Rusya'yla, Çin'le, Türk devletleriyle stratejik ittifaklarımızı daha da güçlendirmek için adım atmalıyız. Bize ne Amerika Birleşik Devletleri'nden, okyanus ötesinden, ne Yunan, zaten Yunanistan'la şeyimiz yok da işte bu aralar çok kardeş Yunanistan çıkıyor diye söylüyorum. Ne Yunanistan'dan, ne Fransa'dan, ne Almanya'dan, ne İsrail'den, özetle ne Batı'dan, ne Atlantik'ten faydalı gelecek hiçbir şey yok. Aksine ne kadar kaos, gözyaşı, kan, darbe varsa bu bunlardan geliyor işte. Bu illetlerden geliyor. O yüzden Türkiye gelecek dönemde yönünü muhakkak ve muhakkak daha fazla net bir şekilde Asya ve Avrasya'ya çevirmelidir. Ben devletin politikalarını, âli menfaatlerini savunduğum için buraya diyorum. Yoksa ben çok da böyle Avrasya, Asya meraklısı bir adam değilim. Ama köklerimiz de orada. Türk devletinin kökleri nerede? Ya biz nereden geldik? New York'tan mı geldik, Ötüken'den mi geldik? Önce bunun adını bir koyalım yani. Biz oralardan geldik. O topraklar bizim yabancı olduğumuz topraklar değil. O topraklarda güç birliği yapmak, bugün Türk Devletleri Teşkilatı, bak bu konuda da kutluyorum mesela yöneticilerimizi.